Herkese yeni videomla yeniden merhabalar demek istiyorum. Yine biraz uzun bir ara verdik ama kendimi affettirmek adına yeniden tekrar merak ettiğiniz konulardan bir tanesiyle karşınızdayım. Hem de sıcak sıcak iki bin yirmi üç yılının ilk ayında güzel bir makale çıkmış konuyla ilgili. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum tabii ki. Şimdi tüp bebek tedavisine başladığımızda tabii merak ediyoruz. Yumurtayı merak ediyoruz. Kaç tane çıkacak, sperm kaç tane çıkacak, kaliteleri nasıl olacak? Bunların hepsi bir soru işareti. Bunları ancak bu üreme hücreleri laboratuvara girdikten sonra anlayabiliyoruz. Özellikle de çiftlerin istediği tabii ki en çok istenen şey nedir? Çok sayıda yumurta çıkması, dolayısıyla da çok sayıda blastokist ya da iyi kalite embriyo elde edilerek gebelik şansının artırılması şeklinde oluyor. Fakat işler her zaman tabii ki matematiksel olarak böyle e, doğru orantılı devam etmiyor. Yani her zaman çok yumurta çıkması, çok olgun yumurta çıkması anlamına gelmiyor mesela. Ya da çok yumurta çıkması, çok döllenmesi, çok fazla sayıda embriyo gelişmesi anlamına da gelmiyor. Bunu biz pek çok vakada da görüyoruz. Verdiğimiz verileri de zaten genelde bir ortalama üzerinden veriyoruz ama bazı istisnai vakalarımız da olmuyor değil. Örneğin bunlardan en önemlisi aslında eski polikistik overle ilgili videomda da anlatmıştım. Pek çok polikistik overli hastadan çok sayıda yumurta elde etmemize rağmen bu hastalarda elde ettiğimiz blastokist oranları oldukça düşük olabiliyor ve bu hastalarda çok yumurta çıkmasına rağmen oosit kalitesinde ciddi problemler görebiliyoruz. iki bin yirmi üç yılının ilk ayında, işte içinde bulunduğumuz Ocak ayında yeni bir makale yayınlandı. Makale İngiltere'den geliyor. İngiltere'deki yüz yetmiş iki bin üç yüz kırk bir tane vaka değerlendirilmiş. Bunların verilerine bakılmış ve aslında makale şunu soruyor. Toplanan yumurta sayısıyla tüp bebek sonuçları, yani nedir bu sonuçlar dediği şey canlı doğum oranları ya da ikiz gebelik oranları, bunlar arasında bir korelasyon var mıdır? Kaç tane yumurta çok fazladır? Kaç tanesi en optimumdur? Bunlarla ilgili bir takım cevaplar bulmaya çalışmışlar bu makalede. Makaleyi şöyle yan tarafa bırakıyorum. Görmek isteyenler için e, isminden direkt bulabiliyorsunuz. Full text, yani tam metni internette bulabilmeniz mümkün. Herkese açık. Ben ama tabii ki makaleyi okumak istemeyenler için bu videoda kısa bir özet sunacağım. Makalede yumurta sayılarını belli gruplara ayırmışlar. dört gruba ayırmışlar. bir ila beş yumurtası çıkan hastalar var. altı ila on beş aralığında yumurtası olanlar var. on altı ve yirmi beş ve yirmi beşin üzerinde şeklinde tüm hastaları dört gruba ayırmışlar. Bu dört grubun sonuçlarına baktıklarında ise altı ila on beş yumurtası toplanan çiftlerin canlı doğum oranlarıyla on altı ve yirmi beş arasında yumurta toplanan çiftlerin canlı doğum oranları arasında çok da anlamlı bir fark gözlenmemiş. on altı yirmi beş arası bir tık daha yüksek çıkmış ama aradaki fark çok da anlamlı görünmüyor.
Çalışmanın en enteresan sonucu şu ki aslında enteresan bir soru işareti aslında bana göre çok enteresan da değil ama birçok kişiye göre çok enteresan. yirmi beşin üzerinde yumurta çıkan hastalarda beklenen tabii ki çok çok embriyo olması değil mi? Ama durum hiç de onu göstermiyor. Özellikle canlı doğum oranlarında bu grupta dramatik bir şekilde düşüş var. Peki bu düşüşü neye bağlamış yazarlar? İşte aslında yine benzer şeylerden bahsediyoruz. Çok yumurta çıkan hastalardaki olgun yumurta sayısı çok da yüksek çıkmamış örneğin pek çoğunda. Bazılarında oosit kalitesi oldukça kötü çıkmış. Bunlarda yüksek doz gonadotropine bağlı olarak bir takım sıkıntılar olabilmiş yumurtalarda. Yani böyle olduğu düşünülüyor. Ve bazılarında da örneğin blastokist oranları beklenenin çok da altında olmuş. Peki diğer iki gruba baktığımızda bu iki grupta yani altı ila on beş ve on altı ila yirmi beş yumurtası olan gruplarda ise ne demiştik? Canlı doğum oranları çok yakın, birbirine çok yakın çıkmışken fakat burada çoğul gebelik oranları on altı ila yirmi beş grubunda daha fazla çıkmış. Bunu neye bağlayabiliriz? Belki bu hastalarda kümülatif olarak gebelik oranına bakılıyor tabii, canlı gebelik oranına. Daha sonraki sikluslarda çok embriyo transferi, yani iki embriyo transferi yapıldığı için çoğul gebelik oranları artmış olabilir şeklinde bir sonuca bağlayabiliriz. Yani aslında bu çalışmanın sonuçları da şunu gösteriyor. Çok yumurta olması iyi bir şey mi? Çok yumurta olması her zaman iyi bir şey değil. Her hasta için iyi bir şey değil. Burada yine maksimum yirmi yirmi beş olması bizim için daha optimum sayılar gibi görünüyor. Dolayısıyla da aslında özellikle son dönemde gördüğümüz genç hastalarda az yumurta elde etme durumlarımız var. Over rezervleri gerçekten düşüş gösteriyor. Bunu son yıllarda özellikle daha çok tecrübe ediyoruz. Ama bu tip hastalarda özellikle genç hastaların yüreğine su serpmek adına tekrar tekrar üstüne basa basa söylemek istediğim şey şu. Lütfen sayıya çok fazla odaklanmayın. Az yumurta çıkması canınızı çok fazla sıkmasın. Burada önemli olan yumurtanın kalitesidir her zaman ve günümüzde yumurtanın kalitesini belirleyen en önemli faktör de kadın yaşıdır. Dolayısıyla genç hastalarda yumurta sayısı az bile çıksa yine umudumuz çok daha yüksek diyebiliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere o halde. Kendinize çok çok iyi bakın. Bana yeni sorular sorun, yeni sorular yazın ki ben de yeni videolar çekip bunları cevaplayabileyim. Tabii bu konuyla ilgili başka sorularınız varsa da lütfen videonun altına eklemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese mutlu seneler diliyorum. Hoşça kalın.